Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Burdur'dan, Burdur Küçük Sanayi ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri ERENAY Dizel firmasından seslenmekteyiz ve yanımızda işletme sahibimiz Sayın Suat Aydoğdu Beyefendi bulunmakta. Yaklaşık yarım asıra aşkın elli yılın üzerinde bu sektörde hizmet veren bu işletme, bugüne kadar yaptığı başarılı çalışmalarıyla ciddi manada herkesin bildiği, tanıdığı ve tercih ettiği en iyi işletmelerden biri. Bakalım burada verilen hizmetler, sektöre olan katkıları, tercih edilme sebepleri ve hizmet kalitesiyle ilgili bizlerle ne gibi değerli bilgileri paylaşacaklar. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Allah kolaylıklar versin.
Abi.
Yoğun bir çalışmanın içerisinden bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi ve tecrübelerinizi de bizlerle paylaşıyorsunuz. Öncelikli olarak çok çok teşekkür etmek istiyorum. Şimdi Suat Bey, ben işletmeniz, verdiğiniz hizmetler ve sektöre olan katkılarınızla ilgili tüm değerli bilgilerinizi sevgili izleyicilerimize aktaracağım. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtarak başlamak istiyorum ve sormak istiyorum. Sayın Suat Aydoğdu, sizi biraz tanıyabilir miyiz? Sektöre ne zaman ve nasıl başladınız efendim?
bin dokuz yüz altmış yılında babamın e, bu meslek sahibi olmasıyla katıldık.
Hı hı.
Babam vefat ettikten sonra dükkanı açtık. Devam ediyoruz. Şu ana kadar.
Allah rahmet eylesin. Babanızın mesleği, siz ikinci kuşak olarak ondan aldığınız bayrağı devam ettiriyorsunuz.
Evet.
Daha iyi yerlere taşımak adına hizmetleriniz devam ediyor. Şimdi biraz bulunduğumuz konumdan söz etmek istiyorum izleyicilerimize. Küçük sanayi içerisindeyiz. Küçük sanayi sitesi ve toplam çalışmalarınız kaç metrekarelik bir alandır?
elli metrekare.
elli metrekare civarında ve bünyenizde çalışan sayısı yalnız çalışmaktasınız.
Tek yalnız çalışıyorum.
Müşterilere baktığımızda size gelen talep ve müşteriler nerelerden gelmekte? Bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor?
Afyon'dan gelen var. Afyon, Sandıklı. E, civar illerden de gelenler çok.
Burdur'un tamamı olduğu gibi çevre il ve ilçelerden de gelen müşterilerimize hizmet sunabiliyorsunuz. Peki burada verilen hizmeti biraz açalım mı? Size gelen konuklarımız sizden hangi konularda hizmet almakta, onlara neler sunabiliyorsunuz efendim?
Genelde biz e, binek araba, kamyon, otobüs, ya elimizde ticari olaraktan küçük vasıtaların e, tamirine mükellefiz.
Ticari. Hı hı.
Onlar elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Şimdi dizel arabaların özellikle pompa ve enjektör ile hizmet vermektesiniz.
En çok, evet. İyi, evet.
Bunların herhangi bir arızaları halinde bunlara hizmet verebildiğimiz gibi değişimler konusunda kendilerine destek verdiğimizi söyleyebiliriz.
Evet.
Peki bu sektörde biraz tercih edilme sebeplerinize değinmek istiyorum. Sohbetimizin başında da söyledim, en fazla tercih edilen işletmelerdensiniz ancak yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden çok sayıda firmada varken müşterilerin ısrarla sizi tercih etme sebebi size göre nedir efendim?
Kalite, güvenilirlik, E, işin sağlam yapılması.
Olmazsa olmazımız öncelikle taahhütlerin zamanında yerine getirilmesi, verilen hizmetin ve ürünün arkasında durmak, ciddi manada işimize gösterdiğimiz özen diyebiliriz.
Yani tabii. Özen.
Tabii ki uzun yılların tecrübesi de bu sektörde sizi diğer işletmelerden ayıran özelliklerin başında geldiğini söyleyebiliriz.
İlkine. Yani.
Peki bizi izleyen izleyicilerimizden yine böyle bir talep gelecek olursa size nerelerden ve nasıl ulaşabiliyor değerli izleyicilerimiz?
Genelde telefon, internet, başka da yok yani şu an.
Sizlere paylaşalım isterseniz ulaşabilecekleri internet adresleriniz ERENAY Dizel Pompa adıyla size sosyal medya sayfalarından sevgili izleyicilerimiz ulaşabiliyor.
Ulaşabilir.
Ayrıca telefon numaralarınız
sıfır iki yüz, e, sıfır beş yüz yedi iki yüz yetmiş altı altmış altı altmış yedi sıfır beş yüz otuz beş iki yüz seksen sekiz seksen beş yirmi.
buralardan da bir talep gelmesi durumunda kendilerine hizmet verebileceğimizi söyleyelim değerli izleyicilerimize.
Evet.
Peki uzun yıllar bu sektördesiniz, babanız ve bugün siz devam etmektesiniz. Gelecekle ilgili projeleriniz neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Gelecekle ilgili elimizden geldiği kadar yeni teknolojiyi uygulamaya çalışıyoruz. O da elimizden geldiği kadar.
Arabaların teknolojisini, değişen teknolojilerini yakından takip etmek, onlarla ilgili çalışma yapabilmek adına siz kendinizi güncellemek durumundasınız.
Evet. Evet. Mutlaka, mutlaka.
Mecburen bunu yakından takip etmeliyiz. Aksi takdirde e, teknoloji bu kadar hızlı bir değişimdeyken biz ona yetişemeyiz maalesef diyorsunuz.
Geride kalmamalı.
Onun için çok yoğun bir şekilde kendinizi geliştirmeye de devam ediyorsunuz.
Maalesef. Evet.
Belki yakında daha fazla insana ulaşacağız, daha fazla insana hizmet vereceğiz. Ama kaliteden de ödün vermemek ilk projemiz diyebiliriz.
Ben evet. En,
Peki bu sektörde en iyilerden birisiniz dedim ve size en iyi yapan özellikleri bir cümleyle özetlediniz. Bana göre olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti.
evet.
Şu an bizi izleyen izleyicilerimizin içerisinde çok uzun yıllar sizi tanıyan, sizlerden hizmet alan ve almaya devam eden çok sayıda değerli izleyicilerimiz de bulunmakta. Ki onlar sizden aldığı hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak bugüne kadar portföyünüzü oluşturdular. Oluşturmaya da devam ediyorlar. Onlara da buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Herkese teşekkür ederim. Bana gösterdikleri ilgiden dolayı.
Tekrar tekrar bekliyoruz diyorsunuz.
Tabii tabii tekrar tekrar.
Onlara hizmet vermekten keyif duyacağız. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Burdur Küçük Sanayi Sitesi ERENAY Dizel firmasından seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiye ediyoruz. Uzun yılların tecrübesi, çalışan profesyonel kadrosu, birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesi ve mutlak görülmesi gereken gözde bir işletme diyoruz. Zaten verilen hizmet kalitesi ve kendileri tanıdığınızda çok da fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından anlaşılacaktır diyorum. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.